İnsan öldürme suçu bakımından suça iştirak hükümlerini inceleyecek olursak. Suça iştirak Türk Ceza Kanunu'nun 37. 38. 39. 40. ve 41. Maddelerinde düzenlenmiştir. İştirakla ilgili olarak kısa bir açıklama yapmak gerekirse ki adam öldürme suçu bağlamında biz bu açıklamaları yapmayı uygun görüyoruz. İştirak başka bir deyişle suça katılma, yasal olarak tek bir kişi tarafından işlenebilmesi mümkün olan bir suçun birden fazla fail tarafından daha önceden işbirliği yapmak suretiyle gerçekleştirilmesini ifade etmektedir. Bu açıklama karşısında iştirakın şartlarını ele alacak olursak, bunlardan birisi birden fazla fail tarafından yapılmış birden çok hareketin bulunmasıdır. Buradan kastedilen şudur: bir suçun icrası için hareket ve fail sayısının birden fazla olması, faillerce kastedilen ortak suçun işlenmesi için suç ortaklığı ve görev bilinci içerisinde her bir failin kendisine düşen hareketi yapmasıdır. Burada birden çok fail söz konusudur ve bu faillerin yapmış olduğu birden fazla hareket söz konusudur. Bu bakımdan iştirak ancak çok failli suçlarda söz konusu olabilir. Öldürme veya öldürmeye teşebbüs bağlamında örnek vermek gerekirse, örneğin A şahsının B şahsını azmettirmesinde iki fail söz konusu olduğundan burada birden çok failin söz konusu olması ve birden çok hareketin varlığından söz edebiliriz. Çünkü azmettirenin bir eylemi söz konusudur. Örneğin A şahsı B şahsını bir kişiyi öldürmesi konusunda azmettirdiğinde orada bir azmettirenin kişiyi öldürme konusunda bir eylemi, öldürmeye talimat konusunda bir eylemi söz konusudur. B şahsının ise talimat uyarınca öldürme hadisesini gerçekleştirmesi durumunda ayrı bir eylemi söz konusu olduğundan burada iki farklı şahsın iki farklı eyleminden söz etmek mümkündür. Keza öldürme eylemi sırasında tabancayla ateş edildiğini varsaydığımızda, örneğin bu kişiye tabancayı temin eden kişi de bu suça iştirak etmiş olmaktadır. Yani tabancayla ateş eden asli fail, tabancayı temin eden kişi de yine eylemiyle o kişiye yardım etmek suretiyle birden fazla kişi ve birden fazla eylem söz konusu olmaktadır. Keza bir kişinin başka bir kişiyi suç işlemeye ikna etmesi, yine aracıyla bir kişinin başka bir kişiyi suç mahalline götürmesi, cinayet işlenmesinden sonra o kişi aracıyla olay yerinden kaçırması, bir kişinin zehir temin etmesi ve temin ettiği zehri başka bir kişiye vererek onun da bu zehri maktulün içeceğine katmak suretiyle ölümüne sebep olması gibi hallerde çok faillilik ve çok hareketlilik durumu söz konusu olduğundan sözünü ettiğimiz bu şartın gerçekleşmesi söz konusudur. Burada şu hususu belirtmek gerekir ki suç ortaklığı bazen maddi nitelikte olabilir. Yani bir eylemi gerçekleştirmek suretiyle olabilir. Bazen de manevi surette olabilir. Örneğin bir kişinin başka bir kişi suça azmettirmesi manevi anlamda suça katılımı söz konusu olabileceği gibi bir kişinin başka bir kişiye silah temin etmesi de yine maddi anlamda suça yardım etmesine örnek olarak verilebilir. Örneğin bir kişinin inşallah A şahsı B şahsını öldürür şeklinde temenniden öteye geçmeyen bir beyanı suça iştirak şeklinde değerlendirilmesi mümkün değildir. İştirakta olumlu veya olumsuz hareketler de söz konusu olabilir. Örneğin bir kişinin aracıyla başka bir kişiyi olay yerine götürmüş olması bu anlamda olumlu bir eylem şeklinde değerlendirilirken, örneğin bir kişinin kapıyı açık bırakması, bir evde hizmetçinin kapıyı açık bırakarak failin eve girmesini sağlaması ve cinayetin işlenmesine bu surette katkı sağlaması da olumsuz davranışına örnek olarak gösterilebilir. Suçun işlenmesi sırasında olay yerinde bulunan kişi veya kişilerin bu suça iştirak ettikleri sonucu çıkarmak mümkün değildir. Burada önemli olan husus şudur. Bir kişinin suça iştirakten sorumlu tutulması için mutlak surette suça iştirak etme iradesiyle, yani bu kasıtla hareket etmiş olması gerekir. Aksi takdirde suça iştirakinden söz etmek mümkün değildir.
İştirak iradesi, suça birlikte katılma iradesi, iştirakin yani yardımın en önemli şartlarından bir tanesidir. İştirakın kabulü ve iştirak hükümlerinin bir kişi bakımından uygulanabilmesi için suça katılanlarda aynı suçu işlemeye yönelik ortak bir iradenin bulunmuş olması gerekir. Suça iştirak eden bu hareketini kasten yapmış olmalı, katılma eyleminin neye katılma olduğunu bilmesi, ayrıca asli failin yani eylemi bizzat gerçekleştirecek olan kişinin yapacaklarını, bütün eylemlerini ince ayrıntılarına kadar bilmesi önemli değildir. Önemli olan suça iştirak eden kişinin suça iştirak ettiğini, suça katıldığını bilmesi, hangi suça katıldığını bilmesi ve o suçun gerçekleşmesi bakımından katkı sağlayacak eylemleri gerçekleştirmiş olması gerekir. Ortakların, suça iştirak eden kişilerin aynı ortamda, suçun işlendiği yerde fiilen bulunmaları şart değildir. Önemli olan husus suçun işlenmesinden önce veya suçun işlenmesinden sonra dahi olsa o suçun işlenmesine katkı sağlayacak eylemleri gerçekleştirmiş olmalarıdır. Örneğin A şahsının B şahsını öldürdüğü bir ortamda C şahsı, suça yardım eden C şahsı da 100 metre ileride aracıyla bekliyorsa burada o kişinin bu suça yardım etmesi söz konusudur. Çünkü suç sonrasında faili suç mahallinden uzaklaştıracaktır. Bu anlamda yardım edici faaliyeti araçla orada bulunmaktır. Dolayısıyla suçu işleyen A şahsıyla aynı ortamda bulunmuş olması zorunlu değildir. Suçun iştirak iradesiyle işlenmiş olması konusunda söylememiz gereken önemli bir husus da eğer kişinin iradesi öldürmeye yönelik ise, öldürme konusunda bir ortaklığı var ise, bu konuda kendisine düşen bir takım hareketleri yerine getirmiş ise artık onun sorumluluğu sadece öldürmeye ilişkin olacaktır. Bunun dışında eğer fail, örneğin öldürme eylemini gerçekleştiren A şahsı iştirak iradesi dışında, yani ortaklarıyla yapılan suç anlaşması dışında başka bir suç daha işleyecek olursa artık burada ortaklarının onun işlediği anlaşma kapsamı dışında kalan suçtan sorumluluğu söz konusu olmayacaktır. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse ki uygulamada da çok sıkça karşılaşılabilmektedir. Örneğin A ve B isimli şahıslar bir gasp suçunun işlenmesi konusunda anlaşmaya varmış olsunlar. Bu anlaşma gereğince A şahsı mağdurun evine girecek ve orada gasp suçunu işleyecektir. B şahsı ise dışarıda gözcülük yapacaktır. Burada suç anlaşması gasp suçunun işlenmesine yöneliktir. Eğer A şahsı içeride bulunduğu süre içerisinde mağdura karşı cinsel bir saldırı gerçekleştirirse veya mağduru öldürürse artık B şahsı bu cinsel saldırı veya ölümden dolayı sorumlu tutulamayacaktır. Onun sorumluluğu sadece gasp suçuna ilişkin olacaktır. Çünkü suça katılım iradesi ve suç anlaşması sadece gasp suçuna yöneliktir. Beyan ettiğimiz gibi öldürme suçundan veya cinsel saldırı suçundan B şahsının sorumlu tutulabilmesi mümkün değildir. İştirak iradesi denildiğinde bir ortağın kendi hareketini bilerek ve isteyerek yapması ve iştirak halinde bu suçun işlendiğini bilmesi o kişi yönünden iştirak iradesinin varlığının kabul için gereklidir. Örneğin A şahsının B şahsına tabanca temin ettiğini ve C şahsını öldürmesini talimatlandırdığını düşünelim. A şahsının talimatı, B şahsına talimatı, C şahsının öldürülmesidir. Ancak B şahsı A şahsından aldığı silahla talimat aldığı C şahsı dışında D şahsını da öldürürse artık burada azmettirme konumunda bulunan A şahsı D şahsının öldürülmesinden sorumlu tutulmayacaktır. Çünkü A şahsının kastı ve iradesi C şahsının öldürülmesine yöneliktir. B şahsının daha sonra yeni ortaya çıkan kastıyla A şahsından bağımsız olarak, ondan aldığı talimat ve emirden bağımsız olarak D şahsını öldürmüş olması halinde artık A şahsının, dediğimiz gibi D şahsının öldürülmesinden herhangi bir sorumluluğu olmayacaktır. İştirak bahsinde ele alınması gereken diğer bir konuda bir suçun icrasına başlanmış olması ve bunun bütün şerikler içinde aynı olması gerektiği hususudur. Uygulamada bu şarta bağlılık kuralı denilmektedir. Bu hususla ilgili olarak az önce kasıt bahsinde ele aldığımız gibi, örneğin A ve B bir evin soyulması için anlaşmışlar. A gözcülük yapmış, B eve girdiğinde ev sahibinin ırzına geçmiştir. Artık A ırza geçmeden sorumlu tutulamayacaktır. Çünkü az önce söylediğimiz gibi A şahsının iradesi ve ortaya çıkan kastı sadece evin soyulmasına yöneliktir. Daha sonra ortaya çıkan evin içerisinde ortaya çıkan ırza geçme kastından ve suçundan dolayı A şahsın sorumlu tutabilmesi mümkün değildir. İştirakta bağlılık kuralının en önemli sonucu asli maddi fail tarafından, yani suçu bizzat gerçekleştirecek, örneğin öldürme suçunu bizzat gerçekleştirecek asli maddi fail tarafından suçun icrasına başlanmadıkça suça yardım eden şeriklerin eylemleri eğer ayrı bir suç teşkil etmiyorsa artık onların da herhangi bir sorumluluğu söz konusu değildir. Asli maddi fail adam öldürme suçunun icrasına başlamadığı sürece azmettirenin veya onu suça teşvik eden kişinin sorumluluğundan söz edilebilmesi mümkün değildir.